Versin ömrümün güzeli.
Amin, dua et tamam mı benim için?
Etmez olur muyum ya? Etmez olur muyum?
Tamam.
Dur onlar normal öpücüktü, bir tane de aşk öpücüğü vereyim. Hı.
Tamam gerçekten tamam.
Öbürlerini de yerim.
Tamam ya tamam, hadi görüşürüz.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Oy kurban olurum.
Suya muya kalmadı.
Hasbinallah. Allah'ım sen bana akıl fikir ver ya Rabbim. Ne diyorsun ya?
Nazlı'ya anlatacağım her şeyi.
Ya saçma sapan konuşma, Türk Türk hareketler de öğrendi geleli beri.
Sen benim kocamsın. Benim kocam başkasına seni seviyorum diyemez.
Cırlama kız cırlama. Cırlama, çakacağım şimdi düğme ağzına ha. Hayret bir şey ya. Kime söylüyorsan söyle ya. Aa vallahi bittim ha. Şurama geldi. Şurama geldi ya. Hık dedim vallahi ha.
İyi.
İyi.
Korkmadığına göre sorun yok.
Korkmuyorum evet. Sorun yoksa iyi o zaman.
Nazlı sınavdan geldiği zaman ona her şeyi anlatacağım.
Ya hadi oradan. Düğme ağız. Hadi oradan. Çiyan. Sarı çiyan. Çok mu diklendim? Çok mu şey yaptım ya? Delirtti mi ben acaba ya? Ya hiç delirtmeyeydim ben bunu ya. Ben bunu niye delirttim durduk yere ya? Aman. Aman ya.